Hiç hem balığa bu sefer yapışacak olan parazitlerle beslenir. Bu sefer balık hastalıktan kurtulmuş olur.
Ama ya subhanallah.
Bak hamile balık yenge.
Ha.
Aha şu.
Epey de hamilem var.
Renkliler erkek bak yenge, o rengarenk olanlar erkek.
Ha, he, süslüler.
Şu da mı erkek?
Böyle sırta orta kalınlıkta olur.
Evet, süslü olanlar erkekmiş.
Şey biraz kalın yani.
O nasıl?
Hayvanların süslüsü erkek.
Seni rahatsız edebilir yani. Dar olabilir.
İnce olsun biraz, yani ince olabilir.
O minderi vereyim mi her zamanki verdiğim?
Sen şunu gördün mü yeri yenge?
Olur.
Neyi?
Bir tane bir çift geldi.
Nerede? O nerede?
Odaya koydum.
O da odada. Akvaryum mu var odada da?
Yok yok, kuş.
Ya? Kuş.
Sevda kuşu.
Hani bakayım?
Altın gibi sarı.
Ay.
Başının beneninde şöyle bir
Kafeste mi?
kırmızı bir çizgisi var.
Aba, bir de onu çekek getir de hele. Ay, <laughs> vay Recep ay tam benim kafadanmışsın ama. Şöyle çiftlik gibi bir ev olmalı. <laughs> Vay.
Şey yap.
Çok şahane ya. Maşallah.
Bugün dükkana sattığım adamın elinden dayı bunu zorla aldım.
Bence şöyle odanın kocaman.
Bunu almak için de yalan söyledim. Günaha girdim mi bilmeyeyim.
Vay.
İyi de sen satarken
Ya.
Mal benim.
onu demedin mi?
Yok, vermem kesin.